Melendiz Göllüdağ'da bulunmaktayız. Göllüdağ ismini üzerinde tepesinde bulunan krater gölünden almaktadır. Göllüdağ'ın bir diğer özelliği ise Hitit dönemine ait, özellikle geç Hitit dönemine ait burada bir kentin e, olmasından kaynaklı. Tabii e, kentin ortaya çıkması Kömürcü Köyü'nde bin dokuz yüz otuz iki yılında, kentin ortaya çıkması bin dokuz yüz otuz iki yılında oluyor. E, Kömürcü Köyü'nde Civan Ali adında bir şahıs e, bu kenti bilim dünyasına kazandırıyor. Daha sonra bin dokuz yüz otuz üç yılında ise Remzi Oğuz Arık tarafından ilk bilimsel arkeolojik kazılar başlıyor. Göllüdağ ortalama denizden ortalama iki bin yüz yetmiş iki metre yüksekliğinde sönmüş volkanik bir dağ. Bu o, krater bölümünde ise bir göl var. Bu gölden dolayı Göllüdağ adını alıyor. Ee, tabii burada Geç Hitit dönemine ait bir kent söz konusu. Bölge, Geç Hitit dönemine ait bölgemizde egemen olan bir şehir devleti var. Bunun ismi Tabal. Taballar bugün e, Osman Osmaniye'den Malatya'ya kadar sınırları e, olan büyük bir şehir devleti ve bu devletin belki de en önemli e, şehir, şehrinde bulunuyoruz. Tabal devletine ait bir şehir e, burası. Tabii şehir e, dıştan bir sur sistemiyle çerçevelenmiş. Krater gölü olduğu için gölü de içine alan ve kenti de içine alan bir sur sistemi. Bu sur sistemi e, ortalama üç metre genişliğinde ve beş metre yüksekliğe sahip. Toplamda üç de ana kapısı var. Tabii kentin içerisinde özellikle şu an bulunduğumuz alandaki orta saslarla oluşturulan tapınak ve devamında ise ana şehir yapısını görebilmekteyiz. Bölgede Göllüdağ'da ilk kazılar bin dokuz yüz otuz dört yılında Remzi Oğuz tarafından yapılıyor. O dönemde e, meşhur olan e, çift aslan çıkartılıyor ve çıkartılan aslan o dönemde Kayseri'ye naklediliyor. Aslanlarıyla ünlü bir kent diyebiliriz. Toplamda e, iki sfenks ve on dörtte arslan e, kabartmasını bu kentte arkeolojik kazılar sayesinde çıkmış vaziyette.
Evet, turizme yönelik burada çalışmalar söz konusu. Yakın bir dönemde Niğde Valisi, Niğde İl Kültür Turizm Müdürü buraya gelip gerekli incelemeleri ve e, oluşturulacak projeye yönelik değerlendirmeler burada yapıldı. Tabii e, burada arkeolojik kazılar e, Cumhuriyet dönemince farklı dönemlerde yapıldığını görüyoruz. E, proje kapsamında belki deneysel arkeoloji ağırlıklı projeler geliştirilip burası arkeoloji camiasına ve turizm camiasına kazandırılmış olabilir. Bu kent oluşturuluyor. Tabii kent krater gölünün ve o on altı aslana değil mi? O biraz dikkat edin. Tam da girişindeyiz. Burada e, görmüş olduğumuz bir kaide. Dört aslan başıyla oluşturulan kaide. Bakın aslanları görüyoruz. Aslan başlarını görüyoruz. Bunlar kısmen yarı işlenmiş vaziyette. E, Diğer aslan başlar da o şekilde. Toplamda dört tane aslan başı ile oluşturulan bir kaide. Bu kaidenin e, diğeri Niğde Müzesi'nde. Birini burada bırakmışlar. E, bu şekilde o ana giriş işte tam da arslanların, kapı arslanlarının ve çift başlı aslanın çıktığı alanı görüyoruz. Ortasında da giriş kapısı, batı kapısı diye de geçiyor. Ve karşıda tapınak alanı. Kırıyor. Bunlar hep murç izleri.
Hmm.
Bu şekilde ta o döneme ait çalış, taş çalışmalarına yönelik uygulamalar görüyoruz. Bunlar murç yuvaları. Bu şekilde taşı ikiye bölebiliyorlar. Blok taşlar.